Kahvaltıların vazgeçilmezi kıyır kıyır kömbemiz. Bugün kömbe yapıyoruz. 1 kilo un, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tuz, 2 tane margarin, 3 tane yumurta. Önce margarinlerimizi eritiyoruz. Yağımızı erittik ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir 15 dakika soğumaya bırakıyoruz. Kabımıza 3 tane yumurtayı kırıyoruz. Bir bardak yoğurdumuzu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Malzememizi bir karıştırıyoruz. Ilıyan yağımızı da yavaş yavaş ekliyoruz. Bütün malzemeyi bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemeye yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Hamur kulak memesi kıvamında olacak. Ona göre unu biraz fazla ekleyebilirsiniz. Tepsimizi yağlıyoruz. Hamurumuzu açıyoruz. Tepsimizi alıp tepsimizin ebatlarına göre büyütüyoruz. Ve açtık. Üzerini de yağlıyoruz. Yumuşak gelsin diye. Çatalla şekiller veriyoruz. Siz istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Önceden ısıttığımız 180 derecede fırına atıyoruz ve 50 dakika pişiriyoruz. Kömbemiz çıktı ve fırından alıyoruz. Ve kömbemizi dilimlere ayırıyoruz. Kömbemizi servis tasına alıyoruz.